Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün arkadaşlar bu bölüm son bölüm arkadaşlar. Sezon finaline hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ejderhayı kessek de ölsek de bunu başaramasak da bu bölüm son bölüm. Neden mi? Şimdi eve doğru giderken hızlıca olayları anlatayım. Ben bir bölüm çektiydim arkadaşlar. Bu end portalını bulma olayında ve bayağı da bir hazırlık falan filan yaptık işte. Enderman'leri, cartları, curtları kestik, biçtik, bir şeyler denedik. Videoyu dosyalarda bulamadım. Telefonlara baktım. Telefonların gene depolamasında falan göremedim. Muhtemelen ya sildim ya da hani hiç göremeyeceğim bir dosya konumunda duruyor. Bulursam kesitleri koyarım, bulamazsam zaten yani koymama bile gerek yok diyebiliriz. End portalını bulduk falan filan, işaretledik. Şimdi oradan çıktım arkadaşlar. Üstümüzde böyle kütüphanelik kısmından ezici, sadakat ve keskinlik 3 ve güç de birlikte çıktı. Onun dışında kalkanımıza kırılmazlık bastık. Az zırhımız çıkmıştı, onu bir <laughs> takalım. Unuttuk onu. Böyle bolca ok alacağız. Bolca malzeme alacağız. Altın elma bol bol. Büyülü yapma şansım yoktur. Ama eğer ola ki varsa hızlıcana yaparım. Ve en azından bir iki tane şöyle çok tatlı olur. Onun dışında ya çok da söyleyecek bir şey yok. WK kariyer uzadığı için hızlıca hardcore'u bitirip artık Minecraft Icon'un yeni sezonuna başlamak istiyorum arkadaşlar. Tabi yeni sezonu da kaç bölüm gider onu da bilmiyoruz. Şu anda Salih'in kanalına arkadaşlar bir Survivor muhabbeti yaptıydık. Bu arada niye tekstür pek yok lan? Koy abi şu tekstür peki. Ben de diyorum neden yok anasını satayım. Şimdi neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde hani artık gerçekten başlamak istiyorum. Artık sen de buradasın. Hadi bakalım koçum. Şimdi elimizdeki tüm malzemeleri bırakacağız. Daha sonrasında arkadaşlar olaycıya giriş yapacağız. Hızlıcana şöyle altınımız varmış. En kötü hani altın elma bir 2-3 tane yaparız zaten, kafamız rahat olur.
Sonra da yolumuz ejderhaya. Diyorsun. Ya çık şuradan ya. Tamam, şunu da yaptık. Şimdi bir de gideceğim orada end portalını arayacağım. Allah, bir de onunla uğraşacağız, doğru. Onu da unuttuk. Buradan geldik. Şöyle gidiliyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ah, bulduk lan direkt. Let's go. Bu arada arkadaşlar game mode'a girerek tekrardan end portalını yaptım. Çünkü hiçbir şekilde çalışmadı. Bunun da bilgisini vereyim. Böyle öteki tarafta doğup da blokla gelmek zorunda kalmayacağız. Kalmadık yani, öyle düşün. Nelim. Evet, ejderhanın uçuşları muçuşları. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oo, tam da dibin, bakma bakma, sakin sakin. Size bakmadım. Size bakmıyorum. Bakmıyorum. Bakmayacağım. Bir Aa, bir tane daha vurduk. Bu kadar uzmanlığım yok. Hop atacak. Hop.
Oğlum sıkıntı. Abi şunu al. Bu büyülü en azından. Allah kahretsin. Hayır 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 hayır. Şuraya su koy. Şunu ye. Tamam. Laglı mısın oğlum? Gel lan gel. Oğlum sen ne alaka ya? Sen ne alaka? Ya bir dakika şu suyu alayım. Lazım oluyor. Alsana oğlum suyu. Onu. Aklım çıktı lan. Oğlum bu endermenlere de bu ender şeyleri de herkese saldırıyor hocam. Haydi. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ben sana vur dedim mi? Hayır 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 hayır. Oh. Dalın oğlum. Dalın, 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 dalın. Ama hocam gitme bir yere. Bak canımızı yakarsın. Merhaba abi. Vallahi vuruyorum. Bir tane daha vurdum. Şunu da vur. Şunu da vur. Hocam öl artık ya. Lan okum bitti. Allah ok bitti. Dal dal. Tamam tamam. Oha oha o sakin sakin. Sakin sakin. Can dolduramıyorsun. Canını dolduramıyorsun. İşte bu. İşte bu. Bitti lan. Yumurta şimdi. Gidelim yumurtayı alalım. Nasıl alındığını da öğrendim bu arada. Şöyleymiş. Boom.
Vallahi becerdik arkadaşlar. Kaç defa ölümün ucundan döndük. Sonunda becerdik arkadaşlar. Oh be. Şurada SS alacağım. Dur. Elimde yumurtayla alayım. Vallahi hardcore'da başardım abi. Şimdi arkadaşlar evimize dönelim. Boom. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben hardcore'da kesinlikle öleceğimi düşündüydüm. Ama ölmedik. Güzelce ne başardık. Ve hardcore'da da bu işi yaptık arkadaşlar. Yani gayet güzeldi, iyiydi. Arkadaşlar ses kaydında problem mi var diye bir baktım. Sesim çok geliyormuş. Onu hemen bir ayarlayayım. Sesim çok geliyormuş. Onu hemen bir ayarladık. Evet. Evdeyik. Vallahi bitirdik arkadaşlar. İnanamıyorum hala, şaka gibi. Tabii ki de burada zırhlarımızın korumaları, kılıcımızın büyüsü ve okumuz sayesinde, en önemlisi okumuz sayesinde bu işi başardık. Ve ben bunu nereye koysam, nereye koysam. Abi bence çok kötü durmaz. Buraya mı koysak ya? Bilemedim şimdi. Şimdi bilemedim. Artık bitirdik ne de olsa da hani bunların artık çok da bir önemi kalmadı. Başardım abi. Hardcore'da yapamam dedim. Yaptım, inandım, başardım. Bu serinin de sonu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım ben bunu hardcore'da başarmışken siz de bundan memnun olmuşsunuzdur. Yumurtayı da şuraya bir yere koyuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. En geç 2 haftaya Minecraft Tycoon'un 4. sezonu başlayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ünüyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.